Saadet Partisi İl ve İlçe Teşkilatı Yönetim Kurulu üyeleri Gülsan Sanayi Sitesi esnafına ziyarette bulundu. Esnafları ziyaret eden Saadet Partililer daha sonra Gülsan Sanayi Sitesi Esnafları ve İş Adamları Derneği Başkanı Asım Cerrah'la bir araya geldi. Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Necati Yusufoğlu, Saadet Partisi olarak sanayi esnafının yaşadığı sıkıntıları takip ettiklerini belirtti.
Saadet Partisi olarak ve Canik İlçe Başkanımız olarak Gülsan Sanayi Sitesi esnafının bu son günlerde yaşadığı büyük bir sıkıntı ve bir çıkmaz açmazın içinde olduğunu okumuş, basından öğrenmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla sorunları yerinde dinlemek, incelemek için ilgili arkadaşlarımızı ziyaret ettik.
Gülsan Sanayi Sitesi Esnafları ve İş Adamları Derneği Başkanı Asım Cerrah, ziyaretin kendilerini memnun ettiğini belirtti.
Özellikle bu konuya hassas oldukları için, esnafı düşündükleri için bu bile bize yetiyor. Yani şuraya gelmeleri, bu konuyla ilgilenmeleri insanın biraz daha farklı bir duyguya, neyin ne olduğunu anladıklarını hissediyorum. Allah razı olsun.